Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Skyblock oynayacağım. Tabii bu hesaptan çok oynamıyorum ben. Skyblock falan da filan. Arkadaşlar şimdi benim kafamda takılan bir şeyi size göstereceğim. Acaba böyle atlaya atlaya gitsek ne olur? Yani atlasak sonra da şey yapsak nedir o? Oralara bir yerlere spawn point çeksek ne olur? Benim kafamda olan soru bu. Bu arada arkadaşlar ilk önce şöyle birazcık yükselteceğim buraları. Oha, 46 bin harbiden. Şimdi atladım. Evet, olmuyormuş. Neyse, hazır oyuna girmişiz arkadaşlar. Birazcık sizle muhabbet, sohbet falan edeyim yani. Hazır oyundayken. Arkadaşlar ben bu hesabımdan Skyblock pek oynamam. Onu söyleyeyim. Yani nasıl desem en çok şey oynarım bundan. Jailbreak. Ondan da video atacağım bir ara. Yani bir ara atarım dediğim gibi. Evet, buradan en az. <gasps> Bu arada arkadaşlar Bedwars videolarını 14 dakikalık yapmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten bana inanın çok uzun <laughs> oluyorlar. Ve YouTube'da buna izin vermiyor arkadaşlar maalesef. Aslında ben de güzel, bayağı güzel yani. <sighs> Ben de uzun videolar çekmeyi istiyorum. Ama işte arkadaşlar elimize geçen de bu oluyor. Şöyle birkaç tek kum alayım. Bu arada arkadaşlar Skyblock'un da daha fazla gelmesini isterseniz dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Ki ben de sizin ne istediğinizi bileyim. Abi o chest'e ulaşamayacağım. <laughs> Yani %100 ulaşamayacağım. Aslında %50 diyeyim. Çünkü ulaşacak gibi gözüküyorum. Ve <laughs> şaka gibi bir şey ya. Arkadaşlar sizlere bir şeyler falan söyleyeceğim.
Daha çok böyle, yani nasıl desem, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Videolara falan. İzlediğiniz videoya yani. Zaten bu sıralar sadece abone veya like istiyorum. 10 abone özel videoyu da yaptım arkadaşlar. Onda sesim gelmemiş. Sesimiz gelmemiş. Arkadaşlar ben WhatsApp'tan aramıştım onları aynı telefondan. Ses kaydedilemez uyarısını ben <laughs> boşa atıyorum. Sonra tekrardan başladım. Abi şaka mısın? Gidip 46 bin mi toplayacağım ben yani? Abi 46 blok toplasam olmaz mı ya? <clears throat> Neyse. Videomuz kısa olmasın diye yapıyorum arkadaşlar bu arada. Her şeyi sırf siz eğlenin diye yapıyorum. Yani bana inanın. Bir çocuk da kötü kalpli olamaz yani. Hemencecik şöyle adamı büyütüyorum arkadaşlar. Şöyle büyüteyim abi. Ula bir yazmayın lan. Aslında rahatsız etmeyi alsam neyse. <clears throat> Ama yine geliyor. Yani bir türlü durduramıyorum. Bu arada arkadaşlar Blockman Go'da klanımıza gelen üyeleri hoş karşılarız. Gelebilirsiniz. Yani sizi yapabilsek bir kıdemli üye yaparız. Veya orta boylu yani. Brawl Stars açısından bakarsak arkadaşlar sizi kıdemli üye yaparız. Brawl Stars'ta kulübümüze gelenleri zaten 6000 üstü ise başkan yardımcısı, 1000 üstü ise de kıdemli üye yapıyoruz. <clears throat> Ama arkadaşlar bazı kurallar var dediğim gibi. Birincisi küfür etmeyeceksiniz. Argoyu da kalp kıracak gibi söylemeyeceksiniz. Yani lanlum falan var ama yani öyle kalp kıracak söylemeyin. Öyle de rütbenizi düşürürüz. Arkadaşlar bu arada Skyblock ben ilk kez video çekiyorum. Skyblock videosu. Yani birazcık da heyecanlıyım. İlk Skyblock videom.
Aslında bayağıdır oynuyorum ben Skyblock'u. Tabi bu hesaptan değil, bu hesabı daha günler önce yükledim var. Veya 2 hafta önce falan. <clears throat> Bu arada arkadaşlar daha fazla Blockman Go videosu gelmesi için yorumlara yazın. Abi veya daha fazla. Yani küçük arkadaşlar annesine yazdırabilir. Daha fazla Blockman Go videosu gelsin diye. Bazı kişiler kendisi yazar. Falan filan. Ama arkadaşlar ben şu an böyle bir alan yapacağım. Yani ben şu an seveceğiniz Blockman Go videoları atıyorum. Zaten fazla da abonem olmadığı için çok da atmıyorum. Yani fazla atıyorum daha doğrusu. Abonem olduğu için fazla atıyorum. Aman abonem olmadığı için fazla atıyorum. Neyse ya. İş işten çıktı, bir türlü söyleyemiyorum. Şöyle devam edelim. What? Abi son kumu da koyacağım ana geldim. <laughs> Abi bir türlü akıllanmıyorum. Yine kum aldım. Yine koyuyorum. Yani ben böyle böyle 85 level olurum lan. <clears throat> Bakar mısınız şu şeye, alana? Bu arada arkadaşlar <clears throat> dediğim gibi daha fazla jailbreak videosu gelecek. Yani onun için de yorumlara yazmanız yeterli. <clears throat> Bir iki tane çekeceğim. Sonra sizin yorumlara yazdıklarınıza göre oynayacağım, uğraşacağım falan. Arkadaşlar şu an adamız bu halde. Yani bayağı da büyüttüm. Şöyle falan da filan da büyüteyim böyle de. Bu arada dediğim gibi arada bir ayak izleri sesleri falan gelebilir. Annemler iş yapıyor. O yüzden geliyor bu sesler yani. Şöyle yolu da üçleyelim. Bu arada <laughs> Abi ben niye arkaya aman şeye döndüğümde böyle yere düştüğümde bu kadar korkuyorum bilmiyorum. Bedwars'ta yere düştüğümde hi demeye alışmışım. Ben Bedwars'ta çok yere düştüğüm için.
Hatta bir keresinde düştüğümü bile fark etmemiştim yani o derece. Neyse abi. Şu an bayağı güzel ilerliyorum. Ve daha bir stek kumum bile bitmedi. Yeni aldıklarımdan bir stek tabi, yoksa bayağı bayağı bir kum bitti. Şu şeyleri de kullanacağım. Dediğim gibi arada bir sesler gelebilir arkadaşlar. Şöyle abi bir minik yer yapayım. <laughs> Ya gıcığıma mı yapıyorsun bunu bana? Bu arada arkadaşlar Brawl Stars TikTok videoları da atmaya başlıyorum. Kendi imkanlarımla yapıyorum onları da. Serra ile falan buluşamıyorum. Bir türlü buluşamıyoruz. Yani buluştuğumuzda da Halil Efe ile buluşamıyoruz. O yüzden de çekemiyoruz arkadaşlar. Başka başka. Oğlum ben yarısını neredeyse bitirmişim. Hala bir stack bile bitmedi diyorum. Yarısı da abartı oldu biraz. Güzel abi güzel. 3 tane çiçeğimiz daha oldu. Çiçek. <clears throat> Abi birazcık sessiz olacağım. Arada bir müzikli videolar da getirmeye başlayabilirim arkadaşlar. Yani onlara da bir çözeyim. Nasıl yapıldığını falan. Aslında ben aklımdaki fikirle yapabilirim. Ama bugün şimdiden yapmayacağım. Uf, yakında 20 abone falan oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani sizin desteklerinizle bence 20 abone oluruz. Şöyle. Abi ben hala meşalenin nasıl alındığını anlayamadım ya. Bir bakayım. Neyse. Ben videodan sonra bakarım meşale nasıl alınıyor diye. Olmazsa lavla şeylendiririz buraları da. Işıklandırırız. Yalnız var ya kar yağıyor ya. <laughs> Kumları bazenleri kar da sanıyorum. Aslında kar da var ama işte bayağı şey ve bu ne abi? Bu el ne? Bu el. Ha. Abi Asyalı gibi elim var ya. Aa bir dakika benim canım can ne ya? Camım varmış. Allah hemen koydum. Şu an arkadaşlar anladığınız kadarı anlatabildiğim kadarıyla ben şu an adamı büyütüyorum. Zaten çoğunuz da biliyordur.
Evet. Dur. Bakayım arkadaşlarımdan hiçbiri şey mi diye ve 1200 TL verdi. Offline'lar var arkadaşlar. İlk önce Mus 452 yani aa, doğru ya. <laughs> Halil'e de gidemiyorum. What? Bana ne, gideceğim. <laughs> Gideceğim. <laughs> Neyse. Ben videodan sonra giderim. Gidebilirsem de videosunu falan çekerim arkadaşlar. Bayağı büyük yaptık şu ana kadar. Ama paramız da bayağı gitti. Şöyle. Devam edelim 64'lük bloklarımızla. Arkadaşlar bu arada skinimi de tüm YouTuber'ların yaptığı gibi yani bir YouTuber skinine benzetmeye çalıştım. Şöyle. Beğendiyseniz söyleyin. Ama bu niye bu kadar kötü oldu şimdi? Ha. Neyse. Neyse boş yapma. Şimdi ben nereden yapıyordum? Oradan değil. Buradan değil. Şuradan değil. <laughs> Şuraları bari yapayım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu 15 dakika yapacağım. Çünkü dediğim gibi büyük yani fazla zamanlı videolar çekemiyorum. Olabildiğince de hızlı döşemeye çalışıyorum. Şu ana kadar bir kere düştüm. Düşünce de zaten hiçbir şey olmuyor ve harika. Şarjım zaten 15. Abi ben bütün kumları şöyle bir envantere döşeyeyim ya. <laughs> İkinci kez düştüm. Neyse. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şöyle göster. Evet. Bay bay.